Selamlar, sevgiler, sevgili balık burçları. Hoş geldiniz. Ağustos ayı genel olsun. Evet, biraz ortalarına doğru yaklaşıyoruz ama işte ortasından sonuna kadar o tarihe bakar, ona göre de yazabilirim. Bu arada umarım iyisinizdir. İyi olmanızı dilerim Allah'tan. Şimdi sizler dileklerinizi tutun. Ben de fincanın dış kısmıyla başlayayım. Evet, görmediğiniz, gözünüzün önünde olmayan ama üzerinizde ağırlık. Bakın siz şu tarafa bakıyorsunuz ama şu taraftaki şey, yani üst kısımda kalan iki başlı bir şey. Görmediğiniz çift başlı bir olay, düşman veya bir kişi. Düşman da olabilir, olmayabilir. Şöyle ki, çünkü gözünde kalp var bir yandan bir yandan ama üzerinizde ağırlık yapmış. Belki bu aşık olduğunuz, sevdiğiniz, hayatınızda olan kişidir ama üzerinizde ağırlığı var. Sorumluluğu var ama siz neden olduğunu da anlamıyorsunuz. Manevi bir baskı da olabilir hayatınızdaki kişinin. İlla ki iyi kötü diye ayrım yapmıyoruz ama burada ağırlık var yani. Hani bu kiminin düşmanıdır, kiminin sevdiği kişidir ama ağırlık yapmış. <laughs> Daha ne kadar ağırlık kelimesini söyleyeceğim bilmiyorum. Üzerinizdeki ağırlığı nasıl yapın biliyor musunuz? Birçok genel kahve falında veya başka videolarda söylemişimdir. Bu kime ait'i yapın. Hemen böyle kapatın gözlerinizi. Sanki etrafınızda böyle dubalar varmış gibi görün. Onların hepsini böyle ellerinizle bastırdığınızı, yerin merkezine doğru gönderdiğinizi, sonra enerjinizi büyütün, büyütün, büyütün. Evren kadar olsun enerjiniz. Çok böyle geniş bir enerji olsun. Bu bile sizi rahatlatacak. Ve sonra bu kime ait yapın. En az 2 dakika, 3 dakika bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait. Ve sonra o zaten geçecek, rahatlayacaksınız. O üzerinizdeki ağırlık kalkacak. Ne zaman sıkılırsanız bunu yapın. Çok daha kimisi şey yazar. Ben işte abdest alıyorum, namaz kılıyorum, şu duayı okuyorum, şu sureyi açıyorum. Tabii ki öncelikle onu yapın. Ama ben meditasyon yapan ve anında böyle hani o an belki müsait değildir, okuyamıyordur gibi bu çalışmayı da yapmanızı tavsiye ederim. Bu ağırlıkla ilgili onu da söyleyeyim. Bakalım şurada var mı bir şey? Şu kısımda bir saniye şöyle bir bakalım. Evet, bir araba şekline benziyor. Evet. Biraz daha böyle odaklanmak istiyorum ama temiz. Önü arkası temiz. Sanki hayatınıza, ailenize, hanenize güzel bir böyle araba almak isteyen arabayı alabilecek. Mal mülkle ilgili bir soru soran varsa bu arabaya sahip olacaksınız görünüyor. Onu söyleyeyim. Evet, şöyle bir şunu çekmek istiyorum. Sevgili balıklar. Şöyle genel bir göstereyim.
Evet, oğlaklardaki uzaylı dediğim şeyin gözleri burada da var. Bakın genel büyük bütün fincanlarda çıkarsa ben genel kahve falında bunu yorumlayacağım zaten. Bak şuradaki uzaylının gözleri, yüzü. Hayatınızda gizli bir şeyler hayatınızdaki sizden ya da hayatınızdaki kişilerden kaynaklanabilir ama siz merhamet dolu baktığınız bir, bakın nasıl merhametle bakıyorsunuz bu kişiye. Uzaylı etkisi nedir? Kiminin hayatındaki kişilerin üzerinde kalmış negatif enerjidir, işte düşünce biçimidir, başka bir şeye inançtır vesaire vesaire. Bu genel kapsamlı bir şey. İyi de diyebiliriz, diyemeyebiliriz de. <laughs> Yani böyle genel yorumlayacak olursak. Şimdi şöyle o kişiye merhametle baktığınızı söyleyebilirim. Yani hayatınızda size negatif etki yayan insanlara merhametlisiniz demek. Burada biraz uyarı alıyorsunuz. Tamam, fazla merhamet iyidir ama fazlasından da maraz doğar denir. Doğru mudur? Deneyimle, tecrübeyle sabittir. Birçok insan bunu yaşamıştır. Burada bakalım, biraz devamına bakalım. Ona göre de kapsamlı. Bakın burada ikili konuşmalar var. Büyük ihtimalle böyle bakın iş görüşmeleri, belki alım satım, bir şeylerden, bir şeylerle yüzleş, bir şeyler ortaya çıkacak. Dost düşman nedir gibi böyle bir konuşmalar. Aynı masada, bakın burada aynı ortamda, masada, aynı bulunduğunuz ortamda bazı şeyleri ortaya çıkarıp konuşmalar, hararetli tartışmalar olabilir. Birinden bir haber alabilirsiniz. Hiç wow bu ne, bu nereden çıktı, hiç duymamıştım böyle bir şey diyeceğiniz bir şey de olabilir. Haber alamadığınız, konuşmadığınız, küs olduğunuz birileriyle konuşmak. Ama daha çok böyle biraz daha böyle konuşmayı tercih etmeyeceksiniz gibi de duruyor yani. Araya soğukluk girmiş diyebilirim. Konuşmaktan uzak kaçtığınız insanlar var. Konuşmayı istemediğiniz. Evet, burada uzak ya da yakın birilerinin hayatınızdan ya böyle çıkıp gitmesi ya da işte bir yaşlının, bir başka kişinin, hani böyle 90, 100 ya da ne bileyim yaş olarak bilemem ama böyle çok yaşlı bir kişinin hayatınızdan gitmesi söz konusu. Bu dediğim gibi bir komşu olabilir, bir akraba olabilir, bir yakın birisi ya da uzak birisi olabilir. Böyle bir durumla böyle birkaç ay sanki uğraşmış ya da uğraşacak olabilirsiniz bu kişinin üzüntüsüyle. Hani şöyle ki bir bağınız vardır. O kişiyle bağ kur. Çünkü balıklar çok duygusaldır. Hiç tanımadığı birine bile duygusal bağ kurabilir. Bir sanatçının ölümüne, bir başka bir şeye vesaire. Ya da işte çocukluğunda o kişiyle komşu olmuştur gibi düşünecek olursak. Duygusalsınız. O yüzden bu kişinin ayrılığına üzülebilirsiniz. Bu durumu içerleyebilirsiniz. Çok manevi olarak içeriden içeriden yaşayıp biraz dünyayla bağınızı koparma durumunuz olursa o yüzden sinirlenebilirsiniz. Yani diyelim ki birisine çok üzüldünüz işte ayrılığınıza. Oradan hemen işte bu duygusallık fazla olursa vücudunuzdaki su fazlalaşır. Çok duygu birikimi. O suyu biraz aslında biraz Dengelemek gerekiyor. Yani hani mutlaka ya egzersiz yapın. Yani o suyu bedeninizden atmak için. Yani bedeninizi hareketlendirin. Egzersize ihtiyacınız var burada. Bedeninizde çok su, ödem birikirse ve işte rahatsız hissedersiniz. İşte sinirli olursunuz vesaire. Burada egzersiz yapmanızı sevmeseniz bile yapmak zorundasınız. Çünkü ya da işte size hangisi iyi geliyordur? İşte topraklanmak, işte suya girmek ya ayaklarını suya koymak. Nasıl istiyorsanız sizi rahatlatan yöntem hangisi ise onu uygulayın. Çünkü burada buna ihtiyacınız olacak. Çok duygulanırsanız, çok duygusal olursanız o duygu birikimini dengelemeniz gerekiyor ki iş hayatınız varsa ya da aile hayatınıza yansımasın. Burada yansıyacağı görünüyor. Çünkü aileyle ilgili mesela başka bir şeye sinirlenirsin, gelip başkasından çıkarırsın gibi görünüyor. Boşanmayı düşünenler için de çok büyük çalkantılı bir durum görünüyor. Yani eğer boşanmayı düşünen bir balık varsa ya da partneriniz düşünüyorsa ki burada sanki siz çok kızmışsınız, bakın çok kızmışsınız şurada kalp var. Evet seviyorsunuz ama çok kızmışsınız ve artık yani o kişinin de gidişi söz konusu. Sanki gitmek isteyen aklına koymuş böyle %65'e 35 gibi, yani sizin daha az ama karşıdaki yani bazen öyle bir oluyor olabilir ki tam tersi de olabilir ama bakın bağ hep devam etmiş. Bakın 1, 2, 3'e böyle ilişki inişli çıkışlı, inişli çıkışlı belki 4-5 kere gündeme gelebilir ama ne sonuca varacağına bakalım. Bir yıldız var şurada. Çok güzel bir bakın bir işe hemen bu yıldızı görünce iş geldi aklıma. Satmak istediğiniz, bölüşmek istediğiniz ya da bırakmak istediğiniz ya da almak istediğiniz iş, para ne varsa bir ne bileyim emlak, arsa, ev, iş yeri vesaire, araba. Böyle sanki onunla ilgili bir yıldız böyle ışık parladı. Amin diyelim, alın kabul edin çünkü çok güzel bir enerji. Diliyorum Ağustos ayında böyle bütün işleriniz rast gitsin. Şöyle ki biraz daha şöyle bakayım. Uykularınızla ilgili bir sıkıntı gibi görünüyor. Yani böyle uyku problemi, ya çok uyuyorsunuz ya hiç uyumuyorsunuz. Bir şey sizi çok etkilemiş olabilir. Bir şey başaracağım, yapacağım, o benim olacak, o hani araba olur, başka bir şey olur, iş olur, bir kurs olur, bir yabancı dili öğrenmektir, dikiş nakıştır. Her neyse hayatınızda her ne varsa şu an yapmayı istediğiniz çok fazla. O şeyle ilgili çok büyük hırs yapmışsınız. Hayatınızda çıkarmak istediğiniz birçok insanı böyle sanki gözünüz görmeyecek. O sizin için değerliymiş, değersizmiş, senin için bir şey yapmış mı? Sonuca bakıyorsun. O insan bana merhametli mi değil mi? Senin için merhamet çok önemli. Merhametsizse onu hayatından çıkarmayı seçiyorsun. Burada çünkü Senin verdiğin emek, iş hayatına, normal ev hayatına hiç çalışmıyorsundur, saygısızca davranan insanları hayatından çıkaracağın gözüküyor. Ama böyle hani duygu durumu belki balıklarda böyle inişli çıkışlıysa ki öyle bir balıksan belki çok kolay affedebilirsin gibi görünüyor aynı zamanda. Belki de hani tamam yeter artık 8 senedir, 10 senedir, 20 senedir hayatımı mahvettiniz, gidin der gibi. Bak şurada ağzını bir açmışsın şurada artık böyle ateş püskürtecek şekilde böyle. Ama şöyle söyleyeyim, çok yakınında, çok yakınlarında yani uyanman gereken bir durumdasın. Yani yakınlarındaki kişilere karşı uyanmak zorundasın. Sanki doğru, hani diyelim ki etrafında bulunan iyi ya da kötü insan ayrımını yapamıyorsun gibi geldi bana. Bunu <laughs> biraz zorlanarak söylüyorum ama hani sen iyi diyorsundur o kötüdür, kötü diyorsundur o iyidir. Sanki bunu tam olarak göremiyorsunuz gibi geldi bana. Burada biraz karışmış. Çünkü çokça sık affedip sık hayatınızdan çıkardığınız insanlarsa bunlara bir dikkat edin. Yani aslında ne yapacağınızı siz daha iyi bilirsiniz ama tavsiyem odur ki biraz daha sakin, derin derin nefesler alıp verin. Derin derin, derin derin böyle nefes alın burnunuzdan. Ve özellikle YouTube'dan araştırın. Diyafram nefesi çalışın. Bu size çok iyi gelecek, sakinleştirecek. Hiç kimseye kızmamayı, kızdığın zaman olayı nasıl yöneteceğini öğreneceksin. Bunu hepimiz zaman zaman yapıyoruz ya da yapamıyoruz. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Ama burada sakinleşmen ve biraz daha tavrını orta noktaya, yani doğruya doğru getirmek mi desem, yani biraz kızdırabilirsin gibi geliyor etrafındakileri. Hani gizli düşman edinme diye söylüyorum. Hani birine böyle, belki sen hak ettiğini düşünüyorsundur ama o insan gizli gizli düşman olabilir. İptal ediyorum üzerinizdeki etkisini ama öyle görünüyor. Hani gizli düşmanlara dikkat edin. Çünkü bunlar konuşmalardan, bak şimdi konuşmalardan kaynaklanıyor. Hep konuşmalar, buradaki bağırışlar böyle toplanmış bir şekilde, bak görüyor musun? Boynuzlu boynuzlu, kızgın kızgın surat ifadeleri gizli gizli saklanmışlar ve birbirleri arasında böyle bu konuşuluyor gibi görünüyor. Bunlara dikkat edin. Ha, buna da kafayı takmayın. Yapmanız gerekene odaklanın. İşte o mu düşmanım, bu mu düşmanım diye düşünüp hiç boşuna vakit kaybetmenize gerek yok. Olması gerekene odaklanın sevgili balıklar. Ama yapacaklarınız adına güzel gelişmeler var. Sağlığınızla ilgili belki birazcık uykuyla ilgili bir dikkat edin. Ya çok uyku uyuyorsunuzdur ya az uyuyorsunuzdur. Çünkü burada bir sizi üzen insanlardan dolayı olabilir vesaire. Buna dikkat ederseniz hayatınız inşallah çok daha güzel olur. Aşk isteyen aşk, bebek isteyen bebek, sağlık, mutluluk hepsi sizin olsun. Hoşça kalın.